Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov verdiği bir röportajda, Türkiye'nin Ukrayna'ya silah satarken arabuluculuk yapmaya hazır olduğunu belirtmesi şaşkınlık verici. Türk silahları Rus askerlerini ve sivil vatandaşları öldürmek için kullanılıyor dedi. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov gündeme ve Türkiye'ye ilişkin önemli değerlendirmelerde bulundu. Suriye ve Türkiye'nin normalleşme sürecine ilişkin açıklamalarda bulunan Lavrov, Suriye-Türkiye ilişkilerinin normalleşmesi Suriye'de sürdürülebilir istikrar ve Orta Doğu bölgesinde güvenliğin güçlendirilmesi açısından büyük önem taşıyor. Rusya, Şam ile Ankara arasındaki ihtilafları ortadan kaldırmak için tutarlı bir şekilde çaba sarf ediyor dedi. Lavrov, Astana sürecinin garantör ülkelerinin Dışişleri Bakanlarının 27 Eylül'de New York'ta yaptığı toplantıda Türk ve İranlı meslektaşlarımla bu konuyu ele aldık. Geçtiğimiz yıl Moskova'da Rusya, İran, Suriye, Türkiye dörtlü formatı çerçevesinde Dışişleri Bakanlıkları, Savunma Bakanlıkları ve İstihbarat Servisleri düzeyinde bir dizi temas gerçekleştirildi. Suriyeli sığınmacıların geri dönüşü, terörle mücadele ve sınırların güvenliğinin sağlanması da dahil olmak üzere özellikle ilgi gerektiren konular belirlendi açıklamasında bulundu. Şam ve Ankara'nın pozisyonlarında ortaya çıkan görüş ayrılıkları müzakere sürecinin duraklamasına neden oldu diyen Lavrov, Suriye hükümeti öncelikle Türk askeri birliklerinin Suriye Arap Cumhuriyeti topraklarından çekilmesi konusuna netlik kazandırılması gerektiğinde ısrar ediyor. Türkiye prensip olarak Suriye'nin egemenliğine ve toprak bütünlüğüne olan bağlılığını teyit ediyor ancak birliklerin çekilmesi konusunu daha sonra ele almayı teklif ediyor. Her iki başkentten de diyaloğun yeniden başlatılmasına ciddi ilgi duyulduğuna dair sinyaller geldiğinden müzakere sürecinin hızla yeniden başlatılmasını aktif bir şekilde teşvik edeceğiz ifadelerini kullandı. İstanbul'daki Rusya-Ukrayna müzakerelerine ilişkin açıklamalarda bulunan Lavrov, Türkiye'nin Ukrayna krizinin çözümüne yönelik çabalarını takdir ediyoruz. 2022 ilkbaharında bizzat Türk tarafı İstanbul'da Kiev'in temsilcileriyle istişareler için bir platform sağladı ve tahıl anlaşmasının imzalanmasına katkıda bulundu. İstanbul'daki müzakereler Vladimir Zelenski'nin çatışmayı durdurabilecek ve ilgili tarafların çıkar dengesini sağlayabilecek anlaşmalara girmesini yasaklayan Anglo-Saksonlar tarafından gömüldü dedi. Türkiye'nin Rusya-Ukrayna savaşındaki arabulucu konumuna ilişkin değerlendirmelerde bulunan Lavrov, ne yazık ki Ankara, Kiev rejimiyle askeri teknik alandaki işbirliğini sürdürüyor. Türk silahları Ukrayna Silahlı Kuvvetleri tarafından Rus askeri personelini ve sivil vatandaşları öldürmek için kullanılıyor. Türk yönetiminin arabuluculuk hizmetleri sağlamaya hazır olduğuna ilişkin açıklamaları göz önüne alındığında bu durumun şaşkınlık vermemesi mümkün değildir dedi.